Bismillahirrahmanirrahim. Hayatımın Allah'ım.
Dualar okunup ağıtlar yakılıyor.
Allah'ım onun günahlarını affeyle ya Rabbi. Sen bu güzel kardeşimizin kabirlerini nur eyle.
Ne oluyor lan?
Bu genç yaşlarımıza ayrılan kalp krizinden giden kardeşimizin günahlarını affeyle Allah'ım.
Lan? Bırak.
Uyanınca fena şaşırdı.
Nerede?
Anasına, babasına, arkadaşlarına sabır ver Allah'ım.
Lan! Lan ben ölmedim lan! Alo. Hocam beni görmüyor musun ya? Ha ben ölmedim ya.
Onun günahlarını affeyle.
Lan ben günah lan!
Allah'ım onun günahlarını affeyle ya Rabbim.
Hocam.
Ben ölmedim.
Bu yüzü çocuklar Allah sabır versin. Bakın yüzün nur gibi görüyorsunuz. Yüzün nur gibi gitmiş.
Hoca! Lan ayaktayım alo!
Çok temiz bir çocuk. Nur gibi bak.
Lan bana bak lan! Lan! Nerede ben buradayım lan.
Gözyaşları sel oldu.
Lan Ahmet. Lan! Ben buradayım ya. Bana bak ayaktayım lan! Lan baksana lan, baksana bana! Lan! Lan! Baksana ya, senin arkadaşın nasıl gitti ya? Lan! Lan ben buradayım lan! Oğlum! Lan! Bırak ya, bırak! Oğlum bana bak lan, ben buradayım lan! Lan bana sarıl lan!
Bağırıyor ama kimse duymuyor.
Oğlum ben ölmedim lan. Lan dalga mı geçiyoruz lan? Lan. Lan. Şaka yapıyoruz değil mi? Ha? Şaka yapıyoruz de lan. Ha?
Şaka yapıyorsunuz değil mi?
Ahmet. Şaka yaptığını söyle lan. Hadi lan. Hadi be. Hadi şaka yaptığını söyle lan. Ha?
Ben ne diyeceğim annesine şimdi ya?
Hoca ne yapıyor ya? Allah'ım yarabbim ya. Lan! Lan! Lan bana bakın lan! Lan Emre!
Onun günahlarını affeyle ey büyük ya Rabbim.
Lan! Oğlum şaka mı yapıyorsunuz lan? Yeter lan! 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 Lan Mehmet! Lan sen ne lan? Defolun lan!
Çıldırdı, yastıkla saldırdı ama kimseye kendini duyuramadı.
Oğlum ölünün üzerine fazla yatma oğlum.
Lan ne ölüsü?
Oğlum, oğlum.
O benim kardeşim.
Lan!
Oğlum.
Lan!
Oğlum, oğlum.
O benim kardeşim.
Lan! Lan bak!
Oğlum, oğlum ölünün üzerine fazla yatma oğlum.
Gel günah. Lan bırak buradayım lan.
O benim kardeşim hocam.
Gel kardeşim gel. Lan kafayı yiyeceğim ben. Lan şaka yapıyorum değil lan. Hadi lan!
Nasıl ölür bu ya?
Ölür diyor ya.
Şaka gibi son.
Allah'ım sen bu mührime yapmış olduğumuz kamera şakasından dolayı Kanal Türk şaka şakacı Mustafa Karadeniz'in affeyle ya Rabbi.
Kahkahalar, gülüşmeler ve sevinç gözyaşları arasında yaşananların sadece bir şaka olduğu bizim şakazedeye söyleniyor da gerim gerim gerilen genç arkadaşımız derin bir oh çekiyor. Yahu senin ne fena bir ev arkadaşın varmış üstadım. Yaptığın şakayı unutmadı ve bak sana nasıl oyun oynadı. Sakın kızma ona. Sadece bu kadar komplike bir şakada yer aldığı için tebrik et. Hadi bakalım. Bir de kameramıza el salla. Büyük geçmiş olsun.